Bu bir ısrarlı takiptir ve ısrarlı takip suçtur. <laughs> Çocuk anne baba için ortak bir sorumluluktur. Kadın için bir duygu sömürüsü ve vicdani yük haline getirilemez. Kadınlar fiziksel şiddetin yanı sıra duygusal ve psikolojik şiddet gibi görünmeyen şiddet türlerine, kendileri hakkında dar düşünce kalıplarına, genel geçer benzetmelere, ön yargılara ve cinsiyetçi sözde esprilere her gün maruz kalıyor. Aterkil dayatmalara ve kalıplara uymayı reddediyoruz. Cinsiyetçi söylemleri ve şiddetin hiçbir türünü kabul etmiyoruz. Cinsiyetçi esprilere gülmüyoruz.